Numara Petstop'ta şu anda. Evet, iki takım da dönüşlerini gerçekleştirdiler.
Bak bu, bu yarış da çok kıran kırana ha bak.
Şu anda Tunceli biraz önde gözüküyor. Bakalım
Bu da çok kıran kırana.
bundan sonra neler yaşanacak.
Oo, hata yaptı.
Tunceli evet, sol parkuru kullanırken İstanbul sağ parkurdan geçti.
Aha, hata yaptı. Aha.
Şu anda burun buruna geldiler. Petstop denilen şu an mücadele başladı. Bakalım ilk yeşil kapıyı Tunceli ekibinin hemen İstanbul ekibi şu an avantajını kaybetti.
Of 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 of. Yarışın güzelliğine bak. Of.
Tunceli öne geçti. İlk virajı Tunceli geliyor. Bakalım orada nasıl bir mücadelesi olacak. Evet, Tunceli geçti. İstanbul hemen arkasını bırakmıyor. İkinci düz kapıya doğru geliyorlar. Yine akarın sol tarafını kullanan Tunceli ekibi akarın da hızıyla birlikte yol alırken İstanbul ekibi ise bırakmıyor. Hemen arkasında on sekiz numarayla Ataşehir Doğa Spor Kulübü'nü izliyoruz. Tunceli ise on bir numarayla şu anda son düzlüğe doğru gidiyor. Yarım boy farkı var aralarında, hemen enselerinde. Tunceli'nin hata yapmasını bekliyor. İstanbul ekibi İstanbul bırakmıyor.